Yıllardır peşini bırakmayan bu çalıntı isim mevzusunda senin röportajında son noktayı koysun yazmışlar.
Sohbet Kafası, Sohbet Kafası, Sohbet Kafası.
Ufaklığın adı ne?
Pafi benim kızım. Gel anneciğim.
Pafi gel kızım.
Pafi gel.
O da gelebilir mi?
Gel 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 gel.
Onun da hayranları vardır herhalde.
Evet prenses. Olmaz mı? Herkes tanıyor onu.
Gel Pafi gel.
O gel. Oturacak mısın Pafi?
Gelmedi. Neyse o keyfine baksın ya.
O geziyor şu an.
<laughs> Bu pandemi süreci sanatçıları gerçekten çok etkiledi mi? Hani herkes ağlıyor, tweet atıyor, işte açlıktan ölüyoruz, işte yok eğlence falan.
Doğru.
Etkiledi mi seni de?
Tabii ki de etkiledi. Etkilemez olur mu? 5 ayda sahne yapmıyoruz. Biz sahneden beslenen insanlarız sonuçta yani.
Peki şeye çok tepki var. Atıyorum Demet Akalın gibi isimlere, X isimlere o kadar para kazandınız, hiç mi kenara para atmadınız kardeşim diye çok tepkiler var.
Evet. Ya hayır hayır. O nasıl bir şey biliyor musun? Bir sanatçı ne kadar büyükse masrafı ve giderleri o kadar büyük oluyor.
Evet.
O yüzden o şekilde aslında atmak istedi ama yanlış anlaşıldığını düşünüyorum.
Hı hı. Başladı mı şimdi sahneler tekrardan?
Başladı başladı. Geçen hafta Antalya'daydım. Bu hafta İzmir'deyim.
Özlemiş misin sahnelere?
Çok özledim, çok özledim.
Güzel. Yeni nesil şarkılarını beğeniyor. Bu kuşağın ilgisini çekmek için nasıl bir yol izliyor sevgili Gökçe diye bir soru var.
Şöyle bir şey, ben Suat Ateşdağlı ile Fit proje yaptıktan sonra insanlar benden giderli şarkı sevdiğini anladım.
Evet. Hı hı.
Ama sahnede mesela full arabesk yapıyorum.
Evet.
Normalde arabesk sanatçısıyım.
Sahnede de o gidiyor ama.
Aynen öyle. İnsanlar benim bu tarzımı sevdiği için ben de sevgili Habil Ceyhan'la, basın danışmanım, yol arkadaşımla birlikte bu tarz şarkılara dikkat çektik daha çok.
Hı hı.
Yani ilgimizi ona verdik.
Güzel. Yaptığın her şarkı zaten fenomen oluyor.
Teşekkür ediyorum.
Bravo, tebrik ederiz.
Sağ olun. Mersi. Buraya alkış koy. <laughs>
Buraya bir efekt mefekt bir şeyler koyabiliriz. <laughs> Sonunda başardım, ünlü oldum dediği bir an var mı? O an ne zaman? Ya da oldun mu? İstediğin başarıda mısın şu anda?
O evet oldu.
Evet.
Şöyle aslında çok mütevazı bir insan. Şu an egolu çıktım ve çok değil.
Yok şu an ben zaten size video çekiyorsam olmuşsunuzdur.
<laughs> Ha, ay demez mesela, hayırdır.
Merak etmeyin. <laughs>
Yani girdiğim, mesela geçenlerde başıma bir şey geldi. Markada verebiliyor muyuz?
Tabii tabii. YouTube burası.
Mado'da oturuyorum.
İstediğinizi söyleyin.
Ankara'ya cenazeye gittim ve Mado'da oturup bir kahvaltı yapalım dedik. Mado'ya oturdum. Hiç tanımıyorum bak, hiç bilmediğim bir yer. Önüme çat diye kocaman bir şekerleme kutusu geldi. Mekan sahibi geldi. Gökçe Hanım hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şöyle böyle cart cort falan filan. Şaşırdım, şöyle bir kaldım. Aslında şaşırmamam lazım. Sık sık. Geçen gün de arabada yolda giderken çiçekçiler yok mu? Araba yolda.
Evet.
Bir abla mızrak mızrak diye. <laughs> Şey camı siliyor falan. Tamam çocuğum yapma falan. Yani başıma çok sık geliyor.
Güzel. Güzel. Sesin Ebru Gündeş'e benzetiliyor. Ne düşünüyorsun bu konuda diye bir soru var.
Gurur duyuyorum.
Gurur duyuyorsun.
En azından güçlü bir sese benzetiliyorum. Çünkü o önemli bir ayrıntı.
Evet. Tipin İrem Derici'ye benzetiliyor. Bu konuda ne düşünüyorsun diye bir soru var.
Gerçekten mi? Yok ya. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Allah benzetmesin diye.
Yok yani İrem Hanım da çok cici tatlı bir hanımefendi ama ben Benzediğimi düşünmüyorum.
Güzel. Geçiyorum başka soruya. Ölmeden önce yapılacaklar listesinin ilk 3. sırasını sayar mı?
Bir kere ben hep söylerim, ölmeden önce bir albüm yapacağım.
Hı hı.
Arabesk albüm yapacağım.
Albüm yapamayanlar kategorisi var ya sizler ve hep single'a girer.
Ben de o kategorideyim. Sürekli single single şiştim yani.
<laughs>
Ben gerçekten ölmeden önce bir albüm istiyorum.
Hı hı.
Arabesk albüm dibine kadar. Onun haricinde aslında ölmeden önce yapmak istediklerim dünya turuna çıkmak istiyorum, seyahat.
Güzel. Bu ikinci sıra.
Bu iki oldu. Üçü yok. İkide kaldım.
Evlenmek falan yok mu?
Yani oha olabilir. <laughs> Tabii ben bir çocuk sahibi olmak istiyorum.
Güzel. Yıllardır peşini bırakmayan bu çalıntı isim mevzusunda senin röportajında son noktayı koysun yazmışlar. Koydun mu daha önce son noktayı? Ben o konuya çok hakim değilim.
Şöyle bir şey. Dün koydum, mahkemeye verdim.
Öyle mi?
Adli süreç olduğu için konuşamıyorum ama gerekli basın açıklaması Instagram sayfamda var.
Hı hı.
Girip herkes bakabilir. Bizim korkumuz da yok, kaçtığımız da yok. Ben sahnedeyim, 7. single'ımı yaptım. Kimseden çekindiğim hiçbir şey yok. Her şey belgeli, kanıtlı. O yüzden şimdilik susuyorum. Mahkeme kararını paylaşacağım.
Son olarak sen bana bir soru sor, bitirelim.
Neden Gökçe Kırgız?
Yani çok hayranı var, çok seviliyor.
Dikkatini mi çektim yani?
İzleniyor. Evet.
Nasıl dikkatini çektim?
Yaptığın şarkılarla.
Ay, teşekkür ederim. En sevdiğim şarkı benim Mızrağı mı seviyorsun?
Mızrak.
<laughs> Herkes mızrağı seviyor abi. Daha yeni Pişmanlar Ülkesi yaptım. Niye onu sevmiyorsunuz ya?
Ya niye sevmiyorsunuz arkadaşlar?
<laughs> Neden? Gerçi yeni çıktı o da. Taze, tazecik, pörçücük.
Yok, güzel, hayırlı olsun.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Ama yaptığın her şarkı gerçekten bundan sonra gidecek. Hani albüm falan evet olabilir, onlar hayaller içerisinde ama
Teşekkür ederim. Vallahi Emrullah köpek gibi çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum. Herkes dinleyen, izleyen herkes sevsin diye.
çalışmadan da olmuyor bazı şeyler.
Bunu da duymak çok önemli. Çok teşekkür ederim o yüzden.
Peki, biz çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Bundan sonra en sıkı takipçim benim. Şimdi birazdan açıp açıp hepsini tek tek izleyeceğim.
Tamam, ben sana link atarım.
<laughs> Haydi bakalım.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bugünlük bizden bu kadar. Sevgili Gökçe Kırgız'a ve ekibine teşekkür ediyoruz. Yastıklarıyla, isim soyisim yazan yastıklarıyla bizi ağırladı.
<laughs> Aa, çok iyi. <laughs>
Biraz ya çok enteresan şeyler var.
Evet.
Şu kuru kafayı çekebilirsin.
Evet. Ben onu şey diyorum.
Bu çok iyi değil mi?
Küçük şeytan, büyük şeytan.
Ama gece korkmaz mısın?
<laughs> Yok be, güzel oluyor.
Onun gözlerinden çıkıyor mu ışık falan?
<laughs> Güzel oluyor.
Burada ananaslar. Yok, ilk defa dediğim gibi bir ünlü evine geliyorum da güzel.
Aynen, değişik biri. Öyle mi? Hoş geldin, sefalar getirdin.
Odunları yakıyor musunuz? Hep dekor değil mi?
Kışın yakıyorum. Yok yakın.
Yakıyor musunuz? Hocam görüşürüz. Herkese teşekkürler izlediğiniz için.
Devreleri yaktık. Hadi gel Emrullah Show Business Now. Kısa Devre kahkaha komedi. Herkesin buradaki tek adresi.
Kısa Devre son ses dinle.
Emrullah Show Business Now.
Wow, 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 wow.